Gravenberch için, Hollandalı orta saha için Galatasaray'ın 10 milyon euroluk bir kiralama teklifi, 20 milyon euroluk da bir bonservis, yani opsiyonlu bir kiralama teklifi olduğunu yazmıştı. Yani Gravenberch konusunu önceki yayınlarımızda da konuştuk, dile getirdik. Galatasaray'ın ciddi anlamda ilgisi olan orta sahalardan bir tanesi. Belki de şu an baktığımızda, diğer isimlere baktığımızda yani birinci öncelik diyebilirim Gravenberch için.
Rakamlar da çok güzel bu arada. Yani 10 milyon euroluk bir rakam, maaşlar vesaire derken ama o taraftarı heyecanlandıran bir isim olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ve Galatasaray'ın aradığı pozisyon için aslında biçilmiş bir kaftan olduğunu da ifade etmek lazım.
Kesinlikle.
Çünkü mevki anlamında Galatasaray sezonun kapanması itibariyle bile değil Murat. Öncesinden bu tarafa bir arayış içerisinde ve böyle bir kadroya, böyle bir oyuncu aslında bakarsan sanırım Okan Buruk'un aklında olan o soru işaretlerini giderir gibi gözüküyor.
Evet.
Birincisi deneyimi, sakatlanma geçmişine baktığımız zaman da o temiz olan, temiz diyebileceğimiz bir karnesi.
Evet.
Aynı zamanda da bu tarz kalitelerde, bu tarz isimlerle oynama konusunda bir de tabii Murat bence burada kritik olan nokta ne? Galatasaray ne hedefliyor? Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak. Gruplara kalması durumunda.
Hatta gruplardan çıkmak belki de.
Evet, yani ilk hedef gruplara kalmak.
Evet.
Gruplara kalacak ve Sergio Ramos gelecek.
Evet.
Sergio Ramos geldikten sonra o kadro derinliği daha da artacak. İşte oraya bir de birkaç tane daha o seviyenin oyuncusunu getirip gruplardan çıkarsa bu takım, o zaman kasasına giren para 50 milyon euroyu geçecek.
Yani şunu ekleyeceğim abi. Dün yine böyle Twitter'da birinin yorumuydu bu. Çok hoşuma gitti benim de. İtiraz eden bir taraftara yine farklı bir Galatasaray taraftarı şöyle bir cevap vermiş. İşte sen 30 milyon euro Galatasaray transferi harcıyor diye üzülürsün ama ben Galatasaray 30 milyon euroluk transfer yapabiliyor diye sevinirim demiş. Bu aslında yani biraz Zaniolo transferini de hatırlatıyor bana. Orada da yine Galatasaray ciddi bir bonservis ödemişti. Ama bugünkü duruma baktığımızda Galatasaray ödediği bonservisin, hatta ödeyeceği diyelim, daha henüz ödemedi. Ödeyeceği bonservisin çok daha üstünde bir para kazandı Zaniolo'dan. Yani Gravenberch'e de baktığımda siz bugün 10 milyon euroya Gravenberch'i kiraladığınızda belki sezon sonunda, yani bir sezon oynattıktan sonra oyuncuyu 30-40 milyon eurolara tekrardan satabilirsiniz.
Doğru.
Bu da hem oyuncudan fayda almanızı sağlayacak hem de yani miktar olarak, para olarak da ciddi bir kazanç sağlayacaktır.
İsimleri de konuşalım Murat. İsimlerin dışında daha doğrusu biraz da işte Tete'nin durumuna bakmak lazım.
Evet.
Tete'nin lisansı çıktı biliyorsun. Tete hatta kafileye de katıldı. Molde maçı kafilesine de katıldı. Ve Galatasaray'da primler de açıklanıyor. Şimdi gazete manşetlerini açtığımız zaman tabii ana madde Molde maçı ve aslında herkesin odaklandığı noktalardan bir tanesi Sergio Ramos'a 180 dakika kaldı bakış açısı var.
Evet.
Çünkü bu 180 dakika nedir?
İzleyenlere biz seninle birlikte hafta içi 5 gün hem 10'da yayın yapıyoruz hem 12'de, 14'te. Bugün 10'daki yayınımızda da bahsetmiştik aslında. Sergio Ramos kazanç konusunda rakam olarak daha doğrusu sevgili izleyenler rakamı tek haneli basamaklara indirdi. Başlangıcını 12 milyon euro bareminde açan Sergio Ramos şu anda 8 milyon euro civarında bir rakama gelmeyi kabul eder durumda.
Evet.
O yüzden de Galatasaray Beşiktaş'ın önerdiği teklif tutarına Sergio Ramos'u bitirmek üzere ama tek şart var: Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak. Şampiyonlar Ligi gruplarına kalırsa Galatasaray o zaman işte Sergio Ramos'la imzayı atacak diyebiliyoruz artık. İş artık bayağı ciddiye bindi ve Galatasaray'da Sergio Ramos'u getirdikten sonra Nelsson'la yollarını artık ayırmayı düşünüyor. Çünkü Nelsson'a da ciddi ilgiler var ve Nelsson da gitmek isteyenlerden bir tanesi. Kendisiyle yapılan anlaşma aslında sözlü anlaşma, Şampiyonlar Ligi gruplarına kalalım git. Ki oradaki ana şart da zaten gruplara kalırsak Ramos gelecek bakış açısı olduğu için ve istediğimiz isimleri alırız bakış açısı olduğu için böyle bir tablo vardı.
Evet. Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde grup primi 1 milyon euro. Galatasaray'da yönetim kurulu kesenin ağzını açtı. UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçında Norveç'te Molde'yi konuk edecek olan Sarı Kırmızılar gruplara kalmak için her türlü fedakarlığı yapıyor. Sarı Kırmızı futbolcular dev turnuvada gruplara kalınması halinde hatırı sayılır bir prim elde edecek. Yönetim kurulu toplamda 1 milyon euroyu oyunculara dağıtma kararı aldı. Bence az.
Yani evet. Hani gelire baktığımızda biraz az olabilir.
Bence az yani Murat. Yani gruplara kalması halinde yaklaşık 20 milyon euroyu kasasına koyacak olan Aslan da, ki bence bu da az. 20 milyon euro değil sevgili izleyenler. 15 milyon euro ayak bastı parası. Gruplarda sıfır bile çekse 10 ila 15 milyon euro arası para kazanacak Galatasaray.
Evet.
Yani 25 milyon euro ile 30 milyon euro arası. 20 milyon euro inmeyecek bu rakam. Yani bu garanti para yani.
Ki burada ekstra gelirler de var aslında. Yani maç günü gelirlerini mesela saymıyoruz burada.
Tabii dolaylı ekonomisi işin ona bakarsak sevgili Murat, işin içine başka ekonomiler de girecek.
Evet.
O yüzden 1 milyon euro az. Molde muhtemelen daha fazlasını öneriyordur. Çünkü onlar için daha da devasa bir para bu.
Evet.
Yani o Molde'nin gruplara kalması demek, onlar 30 milyon euro yakın para alırlarsa bununla bir 5-6-7 yıl bütün operasyonlarını yönetirler gibi gözüküyor Murat.
Kendilerini kurtarırlar, evet. Yani zaten Molde'ye baktığımızda genel maaş ortalaması hani Galatasaray'ın çok çok altında. Hani bizim Süper Lig'e baktığımızda da Süper Lig'in orta sıralarında bile olamıyor zaman zaman.
Hı hı.
Onu da söyleyelim.
Tabii.
Hani Molde'de işte Martin Linnes'i biliyoruz tabii, Galatasaray'daki eski futbolcu. Maçta oynayıp oynamayacağı şu an belirsiz diye biliyorum. Yani bir sakatlığı vardı.
Sakatlandı evet.
Evet, sakatlığından dolayı evet.
Maç günü belli, yani maç saatine yakın belli olacak durumu.
Yani oynamama ihtimali de yüksek orada. Hani söylediğimiz gibi çok sert bir takımlar bu arada. Bunu belirtelim. Zaten sürekli okuyoruz, dinliyoruz, izliyoruz. Molde ile alakalı analizleri. Çok sert bir takım oldukları söyleniyor. Özellikle uzun boylu ve fizikli savunmacıları biraz zorluk çıkaracaktır ama bu savunmacıların da tabii ne kadar fizikli olsalar da yetenek konusunda biraz hani kısıtlı olduklarını biliyoruz. Galatasaray'ın ön tarafına baktığımızda Icardi, Kerem, Mertens gibi oyuncular, Tete süre bulursa eğer belki Tete. Onun dışında yani ciddi anlamda yetenek baremi yüksek bir Galatasaray hücum hattı var. Yani Molde savunmasına da sıkıntı çıkaracak bir hücum hattımız var.
Yani burada bence ikisini kıyasladığımızda bir tarafta sert bir savunma, diğer tarafta yetenekli bir hücum hattı karşı karşıya gelecek gibi duruyor.
Sert savunma, sert zemin ve sert hava.
Evet. Evet.
Galatasaray yaklaşık 35 dereceden 13 dereceye gidecek. Yani gitti daha doğrusu, oynayacak. Bir de halı gibi bir zeminden suni zemine gidecek.
Evet, suni zemin.
O yüzden Okan Buruk'un da zemin uyarısı var. Haberi şöyle aktarayım. Norveç'e özel uçakla giderek kampa giren Galatasaray, Molde maçının son hazırlıklarını dün akşam karşılaşmanın oynanacağı statta gerçekleştirdi. Sarı kırmızılı ekipte teknik heyetten müsabaka öncesi saha ve hava şartları nedeniyle oyunculara uyarı geldi. Okan Buruk, sentetik zemin ve maç saatinde hava sıcaklığının 13 derece olması nedeniyle oyunculara bir dizi uyarılarda bulundu. Sarı kırmızı oyunculara sakatlıktan korunmak için mümkün olduğunca riskli mücadelelerden kaçınmalarını ve garanti oyunu tercih etmelerini söyledi. Yani bu daha çok pas, topu koşturmak, bunlar ikili mücadeleden de kaçınmak. Zalgiris Vilnius maçının, o Vilnius'taki Litvanya'daki maçının bu kadar zorlayıcı geçmesinin sebebi aslında Murat biliyorsun suni çim ve rakibin 28.
Evet. Suni çim vardı, hava koşulları.
maçına çıkmasıydı ve fiziksel olarak Galatasaray'dan o dönem üstünlerdi. Nasıl Ljubljana maçına çıkınca denk bir rakibe, yani eş dönemde sahaya çıkmış, eş dönemde hazırlık dönemine başlamış bir takımla çıkınca Galatasaray kalitesini ortaya koyduysa, Molde maçında zorluğu suni çim, hava sıcaklığı ve muhtemelen fiziken daha hazır bir takım olacak. Son 16 maçta tek yenilgi Barça'ya. Avrupa'da çıktığı son 16 maçta sadece bir kez mağlup olan Galatasaray bu süreçte 8 galibiyet 7 beraberlik aldı. Cimbom'a Avrupa'da tek yenilgi Barcelona yaşattı. O maçı da hatırlayalım Murat.
Evet.
Galatasaray aslında kötü bir oyun oynamamıştı.
Evet, Torrent dönemindeki kritik bir maç.
Torrent döneminde iyi bir maçtı o karşılaşma. 2021-2022 sezonunda UEFA Avrupa Ligi son 16 turunda 0-0'ın rövanşında İspanyol rakibini konuk eden Galatasaray sahadan 2-1'lik mağlubiyetle ayrılmıştı ama dediğimiz gibi o oyunda aslında iyi bir oyundu.
İyi bir mücadele vardı ve şunu ekleyelim, yani bugünkü Galatasaray'la kıyasladığımızda kadro kalitesi olarak neredeyse yarı yarıya bir fark var ortada ki Galatasaray'ın o gün merkezine baktığımda, orta saha üçlüsüne baktığımda Taylan Berkan Cicaldau orta sahası vardı. Morutan oynuyordu yine. Hani bugünkü takıma baktığımızda kalite olarak çok daha yukarıda ki bu takıma daha eklemler de yapılacak. Yani stoper ve merkeze eklemeler bekliyoruz ki gelecek bu iki transferde direkt ilk 11 oyuncusu ve çok yüksek kaliteli oyuncular olacak. Hani öyle rotasyon için, kadro derinliği için yapılacak transferler değil.
Hı hı. Ertelemeye ne diyorsun Murat?
Yani çok doğru buluyorum abi.
Erteleme kararına.
<laughs> Önce onu söyleyeyim.
Değil mi?
Yani biraz da şaşırdım, beklemiyordum. Daha önce hatırlayamıyorum.
Bu nezaketi beklemiyorum.
Çok böyle bir şey yapılmış mıydı?
Yoktu.
Evet.
Bu sefer 4 takım, 4 takımın 4 maçı. Yani düşünsene, yani toplamda hani zaten sezonda haftada 10 maç oynanıyor.
Evet.
4'ü bu takımlar.
Neredeyse yarısı oynanmıyor aslında.
Ülke puanında mükemmel bir dönem geçiriyoruz. 4 takımla Avrupa'ya gitmenin eşiğindeyiz. Galatasaray Avrupa'da gruplara kalsa 1 milyar TL'yi ülkeye sokacak. Aynı şekilde diğer takımlarımız da gruplara kalırsa hem ülke puanına büyük katkı hem de finansal anlamda çok büyük bir rahatlama elde edecekler.
Evet.
Bir de PR.